Falan. Tasarım yaptır.
Yani olursa ulaşırım. Tabii.
<clears throat>
Tamam.
Neden olmasın?
Sevgilin var mı İrem?
Efendim?
Sevgilin falan var mı?
Hayır.
Hmm, niye yok ya?
Bilmem, uzak duruyorum genel.
Erkek düşmanı mısın yoksa?
Yok, kimseye düşman değilim.
Hmm, anladım. Çok sade bir kızsın ama ya. Çok sıkıcısın biraz.
Tercih. Yok, ben sıkıcı olduğumu düşünmüyorum.
Evet.
Sıkıcı değilim, mesafeli diyelim.
Ben düşüncemi belirttim sadece.
Yani belirtebilirsin düşünceni.
Evet. Var mı isteğin?
Yok.
Hadi bay bay.
Memnun oldum.
Ebru sen de görüşürüz kardeşim. Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz, iyi yayınlar.
İyi yayınlar. Bu Hakan Yar yazıp duruyor. Sen onunla da mı küsün?
Hakan Yar'la kardeşim o adam büyük bir hainlik yaptı bana.
Küsmedin adam.
Ee, işim.
Oğlum küsmedin adam kalmamış senin de lan. Bu ne lan?
<clears throat> Hakan Yar çok büyük yanlış yaptı.
Birini barıştırırız öbürü kalıyor. Birini barıştırırız öbürü kalıyor.
Hayır ya adam anamıza sövdü kardeşim ya.
Bu ne oğlum ya? Hayda.
Toki'den ev aldın mı dedim. Senin anan avradını şimdi şey yayında söyledi boş boş.
Aa.
Yani evi soruyorum, ev aldın mı diyorum, adam küfür ediyor. Senin Muhammed yani hoş olur mu bu? Nasıl affedilir abi?
Ya ben onu bilmiyordum ben. Horto nerede? Horto'yu arayayım dur.
<clears throat> Al bakayım.
Hani Horto? Yok ki Horto görünmüyor.
Ana hesap banlı beyler ya. Ana hesap banlı ya maalesef.
Hayda. Nerede bu Horto? Görünmüyor. Horto kapatmış mı? Ne yapmış?
Kafayı yiyeceğim ya.
Beyler Horto görünmüyor şu anda.
Sen güvenle konuştun mu bu arada?
Yok konuşmam ki.
Ya niye yani hiç mi denk gelmeyeceksin, şey yapmayacaksın mı?
Kesinlikle gelmem asla.
Ne yaptı bu adam sana?
Sevmiyorum abi. Ben sana kısa bir özet geçeyim mi? Belki anlamanı sağlar.
Ha.
Şimdi yalakalık olayını ben de insanlar da neden sevmiyor? Konu şudur. Yalaka bir insan samimi değildir.
Ya Emre'de de mikserlik yok mu kardeşim?
Yalakalık yaptığı adamı veya insanı...
Emre'de de, Emre'de de mikserlik yok mu şimdi?
Dur şimdi onu da anlatayım sana. Şimdi olmadığını sana anlatayım. Ee, yalaka bir insanın sevilmemesinin en büyük sebebi yaladığı insanı aslında seviyor olması, seviyor olmaması.
Bir de Hakan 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 Yar ne yaptı? Asansöre işedi rezidansta. Boşluk var ya, asansör boşluğu. Senin paket taşıdığın asansörler. Oradan aradan işiyor insanların kafasına.
Ne?
Evet. Sen hadi o, o an kargo taşıdığını düşün. Yukarı onuncu kata gidiyorsun. Pat.
Haberim yok da ben yok ben kargo taşımam. Ben sadece görevimi yaparım da.
Yok yok yani ne yaptığını söylüyorum sana, bil yani.
Yok yok görevimiz öyle bir şey değil de o ayrı konu da. Ben öyle bir şey yaptığını bilmiyordum. Ya güvenliklerin kargo taşıma algısından kurtul.
Adam abi ha.
Boş boş konuşma. Güvenlik seni korur lan en fazla.
Ne ya? Oğlum manyak mısın sen? Kargo da taşıyabilirsin. Senden bir isteğim olur mesela. Taşırsın yani, kapıma getirirsin.
Asla hiç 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 işim olmaz. Hiç.
Getireceksin yani Muhammed. Senin işinin bir parçası bu.
Horto nerede ya?
Lan bu ülkede polis kimseyi koruyamıyor. Buna ne olur ama?
Polis koruyor harbiden. Sen harbiden niye şey yapıyorsun yani?
Oğlum güvenliğin adı üstünde güvenlik olmasının sebebi ne? Oo ben çıkıyorum. Sonra görüşürüz.
Selamünaleyküm.
Abi şeytan gibisin. Herkes kaçıyor güven senden ya.
Kaçmıyor kanka. Erkek adam niye kaçsın? Yüzleşir baba. Sorunu olan yüzleşsin. Biz kaçıyor muyuz insanlardan? Ha? Kimden kaçtığımızı gördün. <laughs> Kanka bunu unutma. Korkusu olan, yüzleşme cesareti olmayan insanlar kaçar.
Doğru.
Güçlü insanlar hiçbir zaman kaçmaz. Bir tezin varsa ve tezini savunuyorsan kaçmazsın. Demek ki tezin sağlam değil ki.
Sen Emre'yle Emre'yle yüzleş Emre'yle yüzleştin mi bu arada?
O da gelmiyor kanka. Bunlar yüzleşmiyorlar. İkisi de ağır hatalı, ağır hasarlı.
Evet. Ben sana şimdi birini alıyorum, sana birini alıyorum, geliyorum ben.
Gelirler mi hiç? Bak yine <laughs> kaçtı.
Sana birini aldım, geliyorum ben kanka.
Tamam.
Merhaba.
Dayı ne yapıyorsun?
Abi ego var bu adamda yani. Şimdi kardeşim baktığımız zaman bugün güvenliğe bakıyorsun. Hala bir ego zehirlenmesi var. Görüyorsunuz beyler, adam geliyor kaçıyor. Konuşmuyor. Hoş değil yani bunlar, anladın mı? İnsanları yani adam yerine koyması lazım.
Heh.
Niye kaçıyorsun abi? Adam seninle yüzleşelim diyor seviyeli için.
Lan ne yüzleşmesi? Yüz mü var onda yüzleşim? Üf boş versene ya.
Lan ne yaptı o adam sana, ne yaptı?
Bak anlatıyorum anlamıyorsun işte. Demin sözümü kestin.
Ne yaptı oğlum? Ne yaptığını söylesene bana.
Bak dedim ya. Adam feci manipüleci, feci yalaka ve bu yalakalık da şundan dolayı nefret uyandırıyor. Yalaka bir insan yalakalık yaptığı insanı sevdiğinden dolayı değil. Ondan nemalanmak istediği için ona yalakalık yapıyordur. Aslında sevmiyordur. Tamamen ondan faydalanmak için yalakalık yapıyordur. Bu algıdan dolayı, bu algıyı da fazlasıyla oluşturduğu için e, nefret uyandırmış durumda bende. Geçen ilk seninle barıştığımız gün geldi. Muhammed nasılsın? Bir sonraki yayında başladı saydırmaya falan. Baktı hani ümit bulamadı. E, bir türlü yüz vermiyorum, konuşmuyorum, etmiyorum. E şimdi ben o adamla ne yapayım bir araya girip de boş versene ya.
Selamlar.
Merhabalar Elif Hanım.
Merhaba.
Merhabalar.
Ne yapıyorsun?
Yayını yeni açtım ya.
Ne yapalım, çıkalım mı?
Yo hayır söyledim bilgilendirdim.
Ya dört tane sapık izliyor zaten seni. Kim izliyor yani? Yayını yeni açsın ne olacak?
Normalde de kimse izlemiyor zaten.
İş adamları mı izliyor? Doktorlar mı izliyor seni?
Evet.
Dört tane sapık atıyor işte. Tarlayı satıp sana hediye atıyorlar.
Arkadaşlar tarlayı satıp bir atar mısınız?
Yaş kaç Elif?
Kaç gösteriyorum?
otuz bir falan.
Kaç kaç?
Muhammed yaşı kaç? Tahmin etsene, geliyorum ben.
Ee, sen habire nereye gidip geldin oğlum? Neyse ee, yirmi altı falan ya.
Oha çok dedin ama.
Ekran mı aldın?
Evet.
Poz vereyim bari dur.
Tamam.
Tamam aldım.
<clears throat> Sigara içiyorum mamiş ya, korkma bu kadar benden.
Ban yiyeceğim.
Oğlum yan tarafa uzanıp içsene, ne bileyim harbi kalkıp gidip geliyorsun.
Yok içeriden alıyorum şeyi, sigarayı.
Allah.
<clears throat> Elif,
Neyse. Hayırlısı.
Efendim.
Muhammed'i nasıl buluyorsun harbiden güvenlik olarak falan, sosyal medya izlenimi?
Bir dakika ya.
Kapatsana şu müziği, kapat bir ya. Muhammed'i nasıl buluyorsun baktığın zaman yani, iyi bir profil mi, örnek mi?
Ya ne diyor? Hayır.
Bak görüyorsun değil mi Muhammed?
Niye?
Nuri de diyorlar. Nuri ne demek?
Niye iyi bir örnek değil anlamadım.
Hayır yani. Niye niye kötü örnek oluyor?
Bilmem öyle işte.
Ya bir siktir git beyinsiz karı, çık buradan ya.
Allah Allah. Niye kötü örnek oluyormuş ki onu anlamadım ben. Durduk yere.
<clears throat> Salak amına koyayım. Robot gibi yapay zeka ya. Ya kanka karılar çok salak amına koyayım ya. Özellikle TikTok'takiler çok salak yani kanka.
Durduk yere, durduk yere bana niye öyle bir şey dedik ben onu anlamadım. Ben ne yaptım hani?
Aptal ondan ya.
Allah Allah. Bir şey de demedik lan. Bir şey de yapmadık hani.
Salak salak konuş. Güvene haksızlık değil kardeşim. Evet, Muhammed güvene haksızlık yapıyor. Doğru söylüyorsun. Ama kardeşim bence de değerlendirmesi lazım.
<clears throat> Ben e, cidden şöyle söyleyeyim. Bak birçok insanla bir araya gelebilirim ama ona öyle bir tilt olmuş durumdayım ki asla mümkün değil barışmam veya konuşmam. Çok fe- feci tilt olmuş durumdayım. Abi yok ya, samimi gelmiyor adam bana ya. Adam hiç samimi gelmiyor hiç.
Hiç ilgini çekmiyor yani.
Kesinlikle. <clears throat> Hortu açmadı mı lan? Vay.
Siktir et ya. Ben, ben de o adamı görünce bak elite oluyorum, haberin olsun. İşte bu ya. Muhammed'in kalemi bu.
Saçmalama. Merhaba.
Ya hoş geldin.
Merhabalar. Size hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun?
Nasılsınız?
İyidir. Ta- arkadaşımı tanıyor musun?
Bir defa P K yapmıştık galiba ama biraz oldu.
Nasıl buluyorsun kendisini? İçeriklerini falan.
O kadar bilmiyorum. Sadece bir defa P K yaptım o kadar.
Muhammed kırk yaşında, tam senin kalemin, sen de kırksın. Tam lan oğlum ciddi
Ya sus ya. Merhaba Nil Hanım, hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
yatırım, yatırım yatırım.
Ee, oğlum sus lan. Allah Allah.
Yatırım yap lan. Türkiye'de geliyor. Almanya vatandaşı.
Almanya'da mı yaşıyorsunuz?
Evet.
Aa evet evet hatırladım, bir ara P K yapmıştık doğru. Bir ay önce falandı galiba.
Evet yapmış biraz oldu biraz oldu evet.
Almanya'ya geliyor.
Bir ay kadarı.
Bir görüşsene şey yap. İşte kahve mi?
Ya Can.
Yapma oğlum.
Ne oldu ya?
Algı yaratma ya.
Bir dakika bak.
<clears throat>
Oo, bu ne ya? Ciddi mi bu? Ne zaman sen P K yaptın Muhammed?
Oğlum bir ay önce falan.
Ya ya. Ha o.
Bu ne oğlum?
Lan! Onu yapan kim?
Ne zaman yaptın?
Gebertirim ha. Sil lan onu.
Sen ne zaman yaptın? Sen ne zaman yaptın? Ne zaman?
Sil lan şunu.
Hakan'la ne zaman görüştün?
Hayda. Oğlum var ya seni var ya seni çok kötü yapacağım ha.
Yok yok ciddi bir şey söylüyorum lan harbi. Benden önce P K mı attın?
Atmadım oğlum, az önce yapmışlar. Sil lan. Kim yapmışsa silsin onu. Çabuk.
Twitter'da mı? Dur bakayım.
Ya bu devirde yalaka
Manyak herifler.
Twitter'a bakıyorum.
bu aralar çok tehlikeli.
Kim paylaşmış oğlum onu? Nerede paylaşmışlar?
Twitter'a atmışlar, bir milyon gösterim var şu an.
Hangi hesapsa onu kapatırım. Dur.
Ya neyi kapatıyorsun? Hacker gibi konuşma, şaplağın yanar şimdi. Bir bok bildiğin yok.
Manyaklar ya. Başıma bela ettiler ya akşam akşam. Silin lan onu.
Bak kanka Twitter'a at, at, atalım ya, dur bekle geliyorum.